Sen kedi mi yakaladın yoksa? Ha? Kedi mi yakaladın oğlum? Kedi mi yakaladın sen? Ha? Ha oğlum, kediyi mi yakaladın sen? Aferin sana. Ha. Kendi kafesinde kedi mi yakaladın sen? Ha? Yumi Yumi mu yakaladın sen? Yumi? Yumi. Alfred seni mi yakalamış?
Dinlemeyi önemli. Sonra koklayacaksın.
Ha Yumi? Alfred seni yakalamış mı? Ha? Kafeslemiş mi seni Alfred? Alfred seni kafeslemiş mi?
Doğuşça yapacaksın.
Yum yum. Alfred yakaladı mı onu? Ha oğlum?